Sebze meyve halinde bulunan dev şemsiyeler hortumun şiddetiyle savrulup otomobillerin üzerine düştü. yirmi esnaf şemsiyeyi güçlükle kaldırıp altındaki otomobili kurtardı. Olanlar güvenlik kameralarına yansıdı. Akıl almaz olay Antalya'nın Sirik ilçesi Toptancı halinde yaşandı. Güneşin hakim olduğu öğle saatlerinde bir anda ortaya çıkan hortum önüne gelen her şeyi uçurdu. Devrilen şemsiyeler otomobillerin üzerine düştü, araçlarda maddi hasar oluştu. Hortum nedeniyle otomobilin çadırın altında kaldığını gören vatandaşlar yaklaşık yirmi kişi olmalarına rağmen şemsiyeyi güçlükle kaldırıp altındaki aracın çıkmasını sağladı. Aracın kurtarılmasının ardından şemsiye rüzgarın etkisiyle parçalanıp savruldu. Bu sırada şemsiyenin çevresinde bulunan vatandaşlar büyük tehlike atlattı. Hortumun dinmesiyle birlikte vatandaşlar hasar gören halde temizlik yaptı.